Evet, sonunda Temu siparişlerimiz geldi. Bir seksen doksan ay sürdü. Evet, birazcık uykudan yeni kalktığım için e, beyin fonksiyonlarım yavaş çalışıyor. Bir de yüzüm gözüm şiş olabilir. Burada paket. Bakalım. Bakalım. Zor açılan bir paket yapmışlar. Paket gördüğünüz üzere zaten öyle biraz kirlenmiş. E tabi Çin'den buraya gelene kadar kim bilir başına neler geldi. Bir otuz kere de kargo şubelerinde döndürdüler. O zaman ilk şeyle başlayalım. Bu temizlik aleti. Ağzına zaten var ya bak, böyle bak her paketin haline görüyorsun. Evet. Burada bir temizlik aleti var. Bunu Buğra'ya aldım. Vay. Temiz gelmiş yalnız. Hmm. Wow, amazing. Burada aparatları falan da var. Bu da güzel bir şey. Hmm. Bu işte şey aleti. E, klavyedeki tuşları tutup çekme aleti falan. Ondan sonra su spreyi var. Şurada da bir şey daha var. Bu şey galiba. Yani bu AirPods temizlemek için olması lazım. Aynen. Şurada da ha, bu tarafı sünger, bir tarafı bak şuralarıyla falan AirPods'ları temizliyorsun kulaklık için. Hmm. Bu tarafında da işte süngerli bir şey var. Bunu koyalım. Bu güzel. Ben de bunun yirmilisi var işte. O da bu şey diye. Nedir onun adı? <clears throat> Paket tutarını aşıyordu. Ondan dolayı ben de Buray dedim kardeş. Zaten o bundan istiyordu. Ben dedim yirmilisini alırım dedim ama paket tutarı fiyatını aşınca tamam bundan şey yapalım. Şimdi bir de öbürüne geçiyorum. Bak en sağlam bu gelmiş. Bu şey. Mousepad aldım bir tane. Büyüklüğü falan nasıl bilmiyorum ama. Lan ters açtık. Heh. Oo, bu çok iyi lan. Bayağı iyi. Hmm. Ama bilgisayarda sığıyor içine. Gayet güzel duruyor. Benim klavye mlavye de ışıklı mışıklı olduğu için bayağı güzel bence. Hoş. Hoşuma gitti. Güzelmiş. Hem uzun hem e, bak kayganlığı iyi. Şu an baktığım zaman iyi gözüküyor.
Çok üzerinde durmayacağım. Zaten mousepad hakkında ne anlatabilirim size? Mousepad yani üzerine koyuyorsun. Mouse'la klavyeyi koyuyorsun. Başka bir şey yok. Ne diyeyim ya? Oo, işte bu. En be-, en beklediklerimden. Bunun içinde kaç? yirmi tane mi ne filan bileklik var. Arkadaşlar şu var ya. Taş çatlasın yüz on liraya falan gelmiştir ki o kadar değil galiba. seksen lira filandı yani. Burada tanesi bunların kırk elli lira. Yani bak çarşıdan filan bahsediyorum. Çarşıda bir de. Ona rağmen bayağı iyi. Bakayım. iki, üç. Oha çok fazla var lan, sayamıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hmm. Bu gerçekten bunun içinde yirmi otuz tane var. Şöyle bunun içinde hem böyle plastik olanlar var. Ee, nereden açılıyor lan bu? Buradan açsam. Aynen buradan açılıyor. Herhangi bir tanesini rastgele açtım. Yani işte bak şöyle şeyler var hani böyle alıyorsun lastikli olan bileğe takmalı. Bunlardan böyle var. Bir de şöyle olanlar var. Hasır mı deniyor bunlara? Öyle bir şey deniyor. Bunları da takıyorsun işte buraya. Sonra sıkıyorsun filan. Açılıyor mu? Açıldı. Aç abi. Çıkartma. Bunları da şeyden çıkınca takması zor oluyor. İşte bunları da böyle takması biraz zor ama hı. Şu şekil. Yani filan falan. Buraya böyle işte siyah var. Renkler var. Bir sürü şöyle şeyler var. Bu çok güzelmiş lan. Bunu ben takarım ya. Hepsini takacağız da. Böyle şeyler var. Bunlar da güzel. Bunun içinde de yani yine benzer. Ama işte desenler farklı, modeller farklı filan falan. O yüzden hepsini tek tek denememin zaten bir mantığı yok. Ee, şöyle şunu da çıkartayım. Güzel, bunlar da hoşuma gitti. Ben böyle şeyleri seviyorum. Bir de benim kol... Şimdi ben normalde saat takıyorum. Ama ee, bayağıdır şey olmadığı için saatlerimi İstanbul'da unutmuşum. Gittiğimde de almayı unuttum. İki defa almayı unuttum gibi. Ondan dolayı sağ kolum çok boş kaldı. Hadi solda bu var. Bunu da zaten yıllardır takıyorum da. Ee, öyle olunca dedik bunu bir şey yapalım. Heh. Lan en beklediklerimden bir tanesi geldi şu an. Ee, şey. Siparişlerin hepsini verme amacım aslında bu. Buydu. Bu ne diyeceksiniz olursanız AirPods'um için bir e, kılıf.
Şöyle göstereyim. Abi sen dur. Şu. Bakın. Hatta direkt AirPods'uma takıp ee, o şekilde göstereyim. iki dakika durdurayım şu videoyu. Evet. Aldım geldim AirPods'umu burada. Şimdi deneyeceğiz takmayı. Şunu şöyle. Biraz tozlanmış ya. Üzerime sileyim. Bunu şimdi şöyle yerleştiriyoruz. Bakalım oturacak mı? Vallahi oturdu, şu anlık bir sıkıntı yok. Düz takıyorum inşallah ya. Tamam. Bir de üstündeki tarafı. Şimdi mavi bir şey var. Ne lan bu? Bunu da çıkaralım. Herhalde güvenlikle ilgili bir şey. Lan neyin güvenliğiyse artık. Lan elime yapıştı. Hı. Çok iyi lan. Bakın böyle. Buradan açtığınızda bakın buradaki gösterge de geliyor. Benim benden öncesinde şu vardı silikon. Bunda gösterge yeri falan belli değil. Bir de böyle şu şekilde olduğu için açtığında böyle kapatıyordu kendine bu tak tak diye. Bunun yanında şey de göndermişler hani şu şeylerden de pembe göndermişler. Ben bundaki siyah alır buna takarım. Sırıtmaz zaten. Oturması falan da güzel. Burayı yüz, tamamen böyle kapamadı. Belki ben yanlış takmışımdır. Bilmiyorum. Bakacağım ona biraz sonra. Ama oturması falan güzel. Aşağısı da oturdu. Çok güzel ya. Ben bu kılıfı çok beğenmiştim zaten. Ha, tam oturması böyle kalsa da olur benim için. Sıkıntı yok yani. <clears throat> Koruyacağını koruyor zaten yani yeter. Hani belki nasıl şu şekilde biraz daha kılıfla beraber bastırınca oturur bilmiyorum şimdi ama oturmasa da dediğim gibi ben beğendim gayet. Kılıf çok iyi. Güzel yani. Şöyle şu şekilde. Bundan sonra şeyini yaparız. Evet, artık sona doğru geliyoruz. Bir tane Viking rünü yüzüğüm var. İskandinav mitolojisinden. Hangi parmağım olur bilmiyorum. Büyük ihtimal parmağım. Zaten ben var ya işaret parmağım olsun istiyordum. Şu şekilde şuna takarız. <clears throat> Üzerinde gördüğünüz gibi rünler yazılı. O ara Assassin's Creed Valhalla oynadığım için böyle çok şeyim e, hoşuma gidiyor. Aa bak baş parmağıma da oluyor lan.
Baş parmakta da kötü durur ya. Şuraya takalım. Haydi gelin göbek atmaya. Böyle durur. Böyle durur. Güzel duruyor. Tam oldu lan. on üç numara en sondu şeyde yüzük bedeni olarak. Yüzük bedeni ne lan? Yüzük ölçüsü olarak on üç numara en sondu. Ben dedim ki benim parmaklar hem kalın. Uzun, hani kalınlık dedim bana herhalde on üç olur. Harbi on iki alsam var ya sıkabilirdi. Şu an böyle çok sıkmıyor ama oturduğunu hissediyorum yani. Bak sallıyorum düşmez. Ama bak kolayca da çıkıyor. Güzel. Bir diğer merak ettiğim de Leviathan baltası. Bu da İskandinav'la ilgili. <clears throat> Şeyin işte Thor'un çekici. Lan ne kadar güçlü bir paketleme. Oo. Çok iyi lan bu. Oh, oh, oh guys. Look at this dude. Bu, bu taraf aşağı mı gelecek acaba lan? Onu anlamadım. Ona bir bakmam lazım. O tarafın yukarıda mı aşağıda mı olacağını bilmiyorum şu an. Aşağıda da olsa yukarıda da olsa çok fark etmez herhalde. Yalnız şu çekice bakar mısınız? Abi inanılmaz ya. Lan keşke bunları telefon kamerasına çekseydim. Bilgisayarın kamerası şu an gözüme çok piksel piksel geldi. Çok böyle istediğiniz hazzı alamayabilirsiniz ama ben şu an bayılan ya. Bayağı iyi lan. Çok iyi. Bunu da böyle asacağız boynumuza. Güzel. Bu tarafın aşağıda mı yukarıda mı olacağını şeye bakarak anlayacağım. Büyük ihtimalle aşağıdadır ama. Şöyle filandır diye düşünüyorum. Ben bayağı beğendim bu arada. Çok güzelmiş. Valla genel olarak memnunum. Gerçekten memnunum. Hani güzel şeyler. Ee, başka bir şey yok zaten. Yani özellikle şu iki ürün beni çok mesetti. Bir de AirPods, AirPods'unki de çok iyi. Bileklikleri falan zaten takarım. Şu an böyle tam böyle şey moduna girdim abi. Yani baltam falan da var. Gideyim savaşayım abi. <clears throat> Bu, bu kadardı video. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Böyle kutu açılımlarını seviyorum. Hani başkası çekse izlemeyi de severim ama kendim çekmeyi de severim. Ee, kendinize iyi bakın. İnşallah bir dahaki siparişimiz olursa o zaman yine görüşürüz. Allah'a emanet.